Katil yanı başımızda, bu evde. Onunla bir çatı altında yaşıyoruz kızım. Bizim ondan kurtulmamız lazım önce. Abinin suçsuzluğunu ispat etmemiz lazım. Ne oluyor Ayşe? Ne yapıyorsun? Nereye götürüyorsun beni Ayşe? Ne oluyor Ayşe? Bebeğim. Merhametli kızım benim. Sen hiç kaybetme bu vasfını. Sen diğerlerine benzeme sakın.
Leyla! Leyla!
Efendim.
Ne oldu kızım? Geldiğinden beri kapattın kendini.
Dinleniyorum.
İyi misin? Gel babanın yanında dur biraz. Alışverişe gideceğim ben.
Uzanıyordum ben şimdi.
Ay kızım ne olur. Bezi bitmiş. Yemeklik de almam lazım. Duruver yanında azıcık. Gidip geleyim, uzanırsın yine.
Ayşe duruyor işte, beni indirme.
Babanın huysuzluğu üzerinde. Rahat durmuyor. Habire bir şey anlatma derdinde. Siniri bozuk onda tabii. Ayşe baş edemez. Hadi kızım hadi. Bir faydan olsun senin de. Ay bittim artık hadi.
İyi tamam.
Ne alayım akşam için? Canın ne istiyor?
Hiçbir şey. Sen ne istersen onu al.
Ah, çok da yorgunum ama mecbur gideceğim. Ne yapayım? Of.
Biraz dur burada babacığım, şimdi geliyorum.
Tamam. Hiçbir yere gitmem.
Ayşe ben çıkıyorum.
Aa,
Ne oldu?
nerede bunlar?
Bahçeye mi çıkardı?
Ay ne bileyim. Allah Allah. Aa, başıma gelen.
Ayşe nerede?
Söyleseydim ben gelir alırdım.
Getirdim buraya kadar.
Ayşe, kim dedi sana babanı çıkar diye?
Getireyim mi?
Yok yok, götürün hava alsın bari. Çok dolaştırmayın ama. Yorgun zaten. Aa, kahveyi bırakın en iyisi.
Tamam.
Otursun orada. Biraz sonra alırsınız. Ayşe, Ahmet abine teslim et, gel hemen. Öf.
Önce sahile götüreceğiz. Babam deniz havası almak istiyor.
Kahveye gitmek istemiyorum, evet. Hele bugün. Herkes Şevket'i konuşurken istemiyorum.
Dilinden bir tek Ayşe anlıyormuş. Dışarı gitmek istiyormuş demek.
Ne oldu? Sen çıkıyordun.
Hazır odası boşken yatağını değiştireyim dedim. Şunları da makineye atayım. Yenileri de sereyim de çıkarım.
Ben yapayım.
Yok aman bu halinle. Yaparım ben işimle. Temizle, pişir, hasta bak. Koş oraya, koş buraya. Üf.
Oğuz'a söyleyelim, bir yardımcı tutalım sana.
Ay para basmıyor ya bu adam kızım. Utanıyorum vallahi. Dursun şimdi. Yapabildiğim kadar yapıyorum işte. Çok üzüldü o da. Darattı kendini dışarı. Nereye gitti, avukata mı?
Galiba.
Aman bir an önce konuşsun da itiraz mı edilecek, temyize mi verilecek? Ne yapılacaksa yapılsın. Ah.
Yapılacak, merak etme.
Ah.
Bu saçmalık ne oluyor? Artık söyleyecek misiniz?
Sakinleşirsen tabii ki.
Adam kaçırmak denir buna. Zorbalık bu. Düpedüz suç. Eşkıyalık.
Bu dilden konuşursak hiç anlaşamayız.
Niye getirdiniz beni buraya? Ne istiyorsunuz?
Abim en son bu araziyi kapatmak istemiş. Güzel yer. Şehre de yakın. Abimle görüşmüyordum ben. Yollarımız çok uzun zaman önce ayrılmıştı. Birbirinden çok farklı yollarda, farklı taşlardan çıkarıyorduk ekmeğimizi. Hayata bakışımız, hayattan beklentilerimiz, yaşam tarzımız, her şeyimiz farklıydı. Tam zıt kardeşlerdik biz. Öldürüldüğünü duyunca şaşırdım desem yalan olur. Su testisi su yolunda kırılır derler. Eceliyle ölmeyeceği muhtemeldi.
Kayınbiraderim ailemizi korumaya mecbur kaldı.
Abimi yıllar önce hayatımdan çıkardım diyordum. Ölünce anladım ki o hep benim kardeşim olarak kalmış. Hep kardeşim olarak kalacak. Ne de olsa aynı kanı taşıyoruz. Aynı deli kanı. Lafı uzatmaya gerek yok. Sen de abimin bir emaneti olduğunu öğrendim. 5 milyon euro. Peşine düşülmeyecek bir meblağ değil.
Abinizin parası falan yok bende. Size yanlış bilgi vermişler.
5 milyon euro unutulacak bir meblağ da değil.
Borcumu son kuruşuna kadar ödedim ben.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Beni nasıl borçlandırdığını da söylemişlerdir herhalde.
İyi düşün.
Hayır, yok.
Peki o zaman. Yalnız kal. Biraz düşün. Hafızanı tazelemek için sana biraz süre vereceğim. Bu arada cep telefonunu da alayım.
<laughs> Saçmalık bu. Gerçekten ne yapmaya çalıştığınızı anlamıyorum.
Ver dedim. Sorun çıkarma, ver.
Yine görüşeceğiz.
Hey! Nereye? Durun! Beni burada bırakamazsınız. Durun! Hey, ne yapıyorsunuz? Durun! Gidemezsiniz. Nasıl döneceğim ben? Hey! Allah kahretsin! Kahretsin!
Uyudu.
Ben kalkayım artık. Hale de uğrayacağım. Bir iki depoyla anlaşmak üzereyim. Fikret. Biliyorum. Üzülme demekle olmuyor ama lütfen kendini çok hırpalama. Cezasını çekecek, başka yolu yok. Yok, ben seni bu halde bırakıp gidemiyorum.
Git işlerinle ilgilen lütfen. İyiyim ben.
Emin misin?
Evet. Çocukları öp benim için. Ne yapıyorsun?
Lazım olur.
Al onu Tahsin, benim param var.
Biliyorum, Umut için bu.
Umut için de var. Çalışıyorum, kazanıyorum paramı.
Hala benim karımsın. Sorumluluklarımı yerine getirmeme izin ver.
Hayır Tahsin, lütfen. Sorumluluklarını bu şekilde hatırlamanı istemiyorum.
Başlama yine Fikret.
Başlatma o zaman. Buraya gelirken maddi manevi her şeyi düşündüm. Şimdi ona göre hayatımı düzene koymaya uğraşıyorum. Sen sözde yardım ederek engel olmaya çalışıyorsun.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Evet. Al şunu, istemiyorum.
Olay haline getirme Fikret, beni sinirlendirme.
Ayrılırken böyle konuşmamıştık. Birbirimizi incitmeyecektik artık.
O zaman sözlerine biraz daha dikkat et. Hatırlamak istemediklerimi sürekli yüzüme vurma.
Tahsin lütfen. Özellikle bugün tartışmak istemiyorum.
Affedersin. Hoşça kal.
Güle güle.
Bu toplantı uzun zamandan beri yaptığımız en verimli toplantı oldu benim için.
Buna çok sevindim.
Ali Bey hala ikna olmadı ama.
Sizi kandırmayacağım Semih Bey. Olmadı.
Ama bu sizin isteklerinizin yerine gelmeyeceği anlamına gelmiyor tabii. Biliyorsunuz.
Size güveniyorum Necla Hanım.
Teşekkürler.
Ama lütfen zahmet etmeyin. İyi günler dilerim.
İyi günler.
Bu ne demek oluyor Necla? Niye benim kararlarıma müdahale ediyorsun?
Adam göz göre göre işi alacaktı bizden. Biraz taviz versen ne kaybedersin?
Bu şirket benim prensiplerimle yürüdü bugüne kadar. Ne ben, ne de önceki yıllarda babam bu tavizleri vermedi. Onun için şirketimizin ismi büyüdü.
Kendini kandırma Ali. İşler birkaç ay öncesindeki gibi değil. Otel umduğun gibi iyi gitmiyor. Sadece baban öyle istemişti diye oteli devretmiyorsun. Büyük para kaybediyoruz. Prensip olarak.
Paradan daha önemli şeyler var.
Senin adın mesela.
Her ne olursa olsun. Müşterimin yanında benimle tartışmayacak.
Tartıştım. Çünkü bu müşteriyi kaybetmek istemiyordum. Bu işi arkasından gelecek 81 tane alışveriş merkezi projesinde.
Hırsın beni şaşırtıyor.
Niye şaşırıyorsun ki? İş yapıyoruz. Aynı taraftayız. Ben bu şirketin daha fazla para kaybetmesini istemiyorum.
Sen genel olarak kaybetmek istemiyorsun.
Evet, istemiyorum. Hayatımın büyük bir kısmını kaybederek geçirdim. Artık kaybetmek istemiyorum. Güçlü olmak istiyorum. Daha güçlü. Daha, daha. Çünkü ben sıfıra yakın yaşamak nedir biliyorum. Parasızlığın nasıl bir çaresizlik olduğunu. Paran olmayınca önce gururun seni terk ediyor Ali Sarper.